Arkadaşlar merhaba. Kocakafa.org Uzaktan Eğitim Sistemi Gazi Hoca. Bugün 13 Ekim 2020 Salı günü. Biliyorsunuz ilki geçen hafta Perşembe gününden başlamak üzere, yani ayın 8'inden başlamak üzere 6 takım birinci set olan EKPSS deneme sınavlarımızın kargoya veriş aşaması başlamıştı. Biz o tarihten itibaren Perşembe günü birinci paket kargo, Cuma günü ikinci kargo, araya cumartesi pazar girdiği için pazartesi günü üçüncü paketimizi ve bugün salı günü dördüncü kargomuzu teslim ettik. İlk kargomuzdan itibaren biz PTT kargo ile çalışıyoruz. Şunu yalnız herkesle paylaşmak istiyoruz arkadaşlar. İstanbul, Ümraniye'de talep eden arkadaşımız da var. Mardin Dargeçit'ten talep eden arkadaşımız da var. Rize'nin Dağköy'ünden talep eden arkadaşımız da var. Ağrı'dan da var. Yani Türkiye'nin her yerinden deneme sınavı isteyen arkadaşlarımız var. Biz kargo konusunda gerek yurt içi olsun, gerek sürat kargo olsun, gerek MNG kargo olsun, gerek Aras kargo olsun, araştırmalarımızda şehir merkezleri haricinde çok fazla taşraya gitmediklerini ve kendi ofislerini kargoyu bırakıp öğrencileri, yani kargo sahiplerini ayaklarına çağırdıkları ilgili birçok şikayet duyum alınca bu işi PTT kargo ile çözmek istedik. Aslında Türkiye'deki en köklü kargo kuruluşu da postane, yani PTT kargo. Fakat MNG'den dolayı, MNG diyorum, pandemiden dolayı kargoda çok fazla yoğunluğu olduğu için bize aktarılan 2 iş gününde teslim edebiliriz sözünü maalesef gecikmeyle tutabiliyorlar. Ha orada bir de şu varmış, 2 veya 4 iş günü imiş. Yani araya cumartesi pazar girdiği zaman dağıtım yapmıyorlar anladığım kadarıyla. O yüzden de bizim perşembe, cuma günü gönderdiğimiz kargolar bugün insanların eline geçmiş. Ve şu ana kadar da yaklaşık 1370 civarında teslim belgesi geldi. Ha bununla beraber gerek bizden kaynaklanan, gerek kullanıcıdan kaynaklanan, mesela nedir? Arkadaş bize telefon numarasını vermiş ama telefon numarası kullanılmıyor.
Veya adreste biz A blok yerine B blok yazmışız. Kargo elemanı gitmiş, B bloğa bakmış. O arada telefonla aramış ama kişiler telefonunu açmamış, iade gelmiş. Bu tip durumlar var. Bizden kaynaklanan tüm hataları biz şu ana kadar bize gelenlerin hepsini giderdik ki bunlar sayısal olarak bir elin parmağını geçmez. Yani ya 5 ya 6 ki biz ikinci kez kargo gönderdik. Var olan kargoyu gelip bize iade edilsin, biz ondan sonra size kargo çıkalım demedik. Bugün itibariyle ki 13 Ekim şu anda sıkıntılı kargo gözükmüyor. Benim sizlerden ricam, bu deneme sınavlarını gerçekten çok büyük emek, çaba, özveriyle harcadık yaptık arkadaşlar. Ve sosyal medyada farklı dedikodular çıkmaya başladı. Meyve veren ağaç taşlanır, hiç de umurumda değil. Yalnızca benim sizden isteğim, özellikle birinci deneme sınavlarını çözdükten sonra bu sayfada burada yorumlarınızı paylaşın, görselleri paylaşın, Instagram sayfanızda paylaşın. Ya evet biz aldık, eğer memnunsanız, memnun değilseniz zaten saygı duyarım. Eğer memnunsanız ya evet biz aldık, Koca Kafa'nın yayınları güzel, bize uygun dedikleri gibi. Yani seviyeleri fena değil, güzel, ben bu sınavlarla çalışacağım şeklinde gerek YouTube'da, gerek Facebook'ta, gerek Instagram'da, gerek Twitter'da görselleri paylaşın arkadaşlar. Bizim sizden ricamız o. Niye? Çünkü biz şu anda tekrar sizlerden gelen dönütlerle ikinci set deneme sınavlarını hazırlıyoruz. Ve bu sınavları kısa süresi içerisinde basıma gerçekleşecek. Ve Türkiye'de biliyorsunuz bu tip işler büyük külfetler, büyük ekonomik değerler oluşturuyor. Ve biz en ucuz fiyatla bunları çıkartıp size vermek istiyoruz. O yüzden de sizlerin desteğine ihtiyacımız var arkadaşlar. Yani sizler yapacağınız olay, eğer testlerden, deneme sınavlarından memnun kaldıysanız lütfen sosyal medya hesaplarında paylaşın. Daha çok kullanıcıya ulaşsın ve biz ikinci setle beraber üçüncü seti de çıkaralım. Ve demiştik biz size arkadaşlar, bu deneme sınavlarıyla inşallah bu birinci setle ilk 50 soruyu yakalayacaksınız. İkinci setle 54 ile 55 arası nete ulaşacaksınız. Üçüncü netle de 58-59'lu netleri veya sınavdan çıkabilecek 60 sorudan en az 57-58 tanesini bu kitapların içerisinde tıpatıp olabilir, benzer olabilir, yakın olabilir. 57-58 tanesini en az bu kitapların içerisinden bulacağınıza eminim. Deneme sınavı sipariş verecek arkadaşlarım lütfen telefon numaralarını Bize doğru olarak kullanılan bir telefon numarası vermesi. Alıcıların, kargo alıcısının isminin, adını, soyadının doğru olarak verilmesi ve kargo sizin kapınıza geldiğinde eğer kargocu sizi bulamıyorsa mutlak suretle telefonla arıyorlar. O yüzden telefon numarası önemli ve atıyorum buradan İstanbul Bakırköy'den kargo kalktı, Diyarbakır'ın Suriçi ilçesine gitti. Adreste yoksunuz. O kargolar arkadaşlar o bölgeye yakın, en yakın PTT'de bir hafta bekliyormuş. Yani sizler size vereceğimiz müşteri numaralarıyla ki müşteri numaralarını, kargo takip numaralarını mutlaka sizle paylaşıyoruz. Ki biz de atabiliriz ki PTT onu atıyor otomatikman. O kargo takip numaralarından takip edebilirsiniz. Sadece birazcık zaman. Büyük bir kısmı benim aldığım raporlarda ulaşmış bugün veya ulaşıyor. Çok az bir kısmı kalmış. O da orada neden sonuç ilişkileri var. Onları inceliyoruz. Biz ona göre kendimizden en az hatayla bu kargoları çıkartacağız. Sonraki süreç PTT'nin işi. Bu deneme sınavlarını almak isteyen arkadaşlar 532 354 81 98 WhatsApp hattından bizimle iletişime geçebilir. Biz tekrar söylüyoruz. Kargo dahil ücretimiz 45 lira. Birinci sette almış olduğumuz ücretler 30 liranın üzerine 12 lira 13 lira kargo ücreti arkadaşlara yansıdı. Geri kalan ücreti biz ekstradan verdik. Onu da ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü anlaşma o şekildeydi. Yani sizlerin yerine de artı bir kargo parası verdik. Canını sağ olsun. Önemli değil. Önemli olan sizlerin cebinden en az parayla bizi de kurtarabilecek en az ücretlerle bu işi yapabilmek. Sosyal medyada desteklerinizi bekliyoruz. Herhangi bir sıkıntı, sorun da ben her zaman telefonun yanındayım. Ama lütfen arkadaşlar 8'den sonra, akşam 8'den sonra o telefona sesli çağrı bırakmayınız en azından. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Ben zaten bir sonraki gün size cevap veririm. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Canlı yayınlarımız 15 Ekim Perşembe günü başlıyor. O konuda da bilgi almak isterseniz yardımcı oluruz. Allah'a emanet olun.